Hej allihopa igen. Herkese yeniden merhaba. altmış beşinci dersimiz. altmış beşinci dersimizde arkadaşlar günlük hayatta çok kullanılan yüz soruyu cevaplarıyla birlikte öğrenmiş olacağız. Hem soru sormayı öğreneceğiz bu dersimizde hem de çok kullanılan bu sorulara bize sorulduğu zaman nasıl cevap vereceğiz? İşte hepsini bu derste sizlere göstermiş olacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Hemen ilk birinci cümlemizden başlayalım. Vad heter du? Jag heter Ömer. İsimden sonra hemen ikinci sorumuz nasılsın sorusu. Bu birkaç şekilde sorulabiliyor. Hur mår du diyebiliyorsunuz. Hur är läget diyebiliyorsunuz. Hur är det diyebiliyorsunuz. Yani üç dört şekilde bu soruyu veya hur är det med dig diyebiliyorsunuz. Bunların e, size kalmış nasıl soruldu. Cevap verilirken de kelimelerle cevap verebilirsiniz. Bra diyebilirsiniz, fint diyebilirsiniz, toppen diyebilirsiniz, så fint diyebilirsiniz veya işte şöyle böyle demek için så där diyebilirsiniz, inte så bra diyebilirsiniz ya da kötüyse e, ganska e, dåligt diyebilirsiniz. Bunların hepsi sizin vereceğiniz cevaba bağlı. Üçüncü sorumuz varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Yani nereden geldin? Cevap olarak da jag kommer från nokta nokta hangi ülkeden, hangi şehirden geldiyseniz ya da kısaca cevap olarak från İstanbul, från Türkiye diyebilirsiniz. Türkiye'den, İstanbul'dan, Barcelona'dan size kalmış. Dördüncü sorumuz Vad talar du för språk? Vad talar du för språk? Yani hangi dili konuşuyorsun, hangi dilleri konuşuyorsun? Tek bir diliniz varsa jag talar bara turkiska. Sadece Türkçe konuşuyorum ya da hangi dilleri konuşuyorsanız söyleyebilirsiniz. Beşinci sorumuz Vilket år är du född? Yani hangi yıl doğdun? İşte nittonhundranittio diyebilirsiniz, åttio diyebilirsiniz. O size bağlı hangi tarihte doğduysanız. Yani böyle kısa cevaplar sadece tarih sorulduğu için tarihi söyleyip geçebilirsiniz. Mesela evli misiniz değil misiniz? Är du gift? Evli misin? Tek kelime nej. Devam edelim. Men, jag har en pojkvän. Evli değilim ama bir erkek arkadaşım var. Evlilik teklifinde bulunalım. Vill du gifta dig med mig? Karşı tarafta ja veya nej. Ja, gärna. Hur gammal är du? Jag är trettio år gammal. otuz yaşındayım. otuz yaşında hissediyorum. Hur många barn har du?
Kaç çocuğun var? Jag har tre barn. Çocuğun varsa söylersin ya da jag har inga barn. Hiç çocuğum yok. Telefon numarasını soralım. Vilket telefonnummer har du? İşte telefon numarası sorulduğunda cevap olarak da mitt, yani benim, telefonnummer är, ondan sonra numaran neyse söylüyorsun. Mesleği soralım. Vad har du för yrke? Cevap olarak da mitt yrke är läkare, lärare, eller e, snickare, işte marangoz, artık neyse mesleğiniz onu ekleyebilirsiniz. Ya da çalışıp çalışmadığını jobbar du, o da jag jobbar på en bank. Direkt bir bankada çalışıyorum. Veya studerar du, öğrenim görüyor musun, eğitim görüyor musun? Jag studerar inte. Eğer okuyorum diyorsa vad studerar du? Jag läser ekonomi. Ne okuyorsun deriz ya biz. Burada da öyle işte. Ben de şunu okuyorum, tıp okuyorum, öğretmenlik okuyorum, ekonomi okuyorum diyebiliyorsunuz. Ya da birisine İsveç'te ne iş yaptığını soralım. Vad gör du i Sverige? Jag jobbar på ett I T företag diyelim. Bir bilgisayar şirketinde çalışıyorum. Hur länge har du bott i Sverige? Kaç yıldır İsveç'te yaşıyorsun? Uzatmaya gerek kısa cevap i fem år. Bitti. Diğer bir soru. Hur många invånare har Sverige? Şey, ungefär e, elva miljoner. Yani on bir milyon nüfusu var. Var bor du? Yani nerede yaşıyorsun? Jag bor i Malmö. Saat soralım. Vad är klockan veya hur mycket är klockan da deniliyor. İşte saatine bakıyorsun. Burada sadece rakamları söyleyebilirsiniz. Fem veya halv fem diyebilirsiniz. Veya tio veya fem i fem. beşe beş var. Hepsi söylenebilir. Saatlerle ilgili videomuza bakabilirsiniz. Vad gör du din fritid? Buna cevap verirken jag brukar, yani alışkanlığım var. İşte spela fotboll. Eller jag tycker om att devam edebilirsiniz. Artık ne yapıyorsanız onu söylersiniz. Veya jag är medlem, herhangi bir şeye üyeyseniz onu söyleyebilirsiniz. Vad kostar den? Den kostar fem. Fem kron. Ya da farklı bir şekilde de sorabiliriz. Hur mycket? Hur mycket e, kaffe kostar? Yine aynı şekilde sadece fiyatı söyleyebilirsiniz. Varför kom du inte till skolan igår? Cevap olarak jag är sjuk. Hur mycket kaffe dricker man i Sverige? Sver-, İsveçler ne kadar kahve tüketiyorlar? Ungefär hundrafemtio liter per person och år. Vilken tid börjar ni? Hmm, klockan nio. İş görüşmelerinde çok sorulur. Varför vill du jobba här?
Buna farklı cevaplar verebilirsiniz. Jag gillar ert e, företag diyebilirsiniz. Jag brinner för. Yani bunların hepsi söylenilebilir. Cümleye başlangıcını ben veriyorum. Gerisini siz tamamlayın. Hur ofta spelar du tennis? Två gånger i veckan. Vem är det? Det är min vän. Bir kitabı soruyorsunuz. Vems bok är det här? Yani bu kitap kimin dediniz? Det är min. Yani benim. Veya min vän, min kompis. Det är Karins. Ekini ekleyeceksiniz ismin yanına. Nın anlamı katıyor. Onun sahiplik bildiriyor. Hur säger man kedi på svenska? Kedi İsveççe'de nasıl söyleniyor? İşte katt. När börjar filmen? När yerine vilken tid diyebilirsiniz, hur dags diyebilirsiniz. Üçünü de kullanabilirsiniz. Yine saat olarak klockan sju diyebilirsiniz, klockan fem diyebilirsiniz. Vilken buss går till Malmö? İşte nummer ett, två, tre diyebilirsiniz. Vilka böcker ska vi läsa på kursen? Kursta hangi kitabı okuyacağız? Vi ska läsa Utvandrarna och Röda rummet. Okuduğumuz kitaplar bunlar. Vill du ha en läsk? Nej tack. Jag försöker gå ner i vikt. Är det kallt ute? Ja, ta på dig en mössa. Eller en jacka. Var är Maria? Hon åkte iväg på en resa till Grekland i lördags. Bakın geçmiş zamanı kullandığım için i dedim ve e, güne s ekledim. På lördag değil, i lördags. Hur ofta tränar du? Jag tränar en gång om dagen. Bize çok sorulan bir soru. Kan man skaffa jobb utan att kunna svenska? İsveççe olmadan bir iş sahibi olabilir miyiz? İş bulabilir miyiz? Çok sorulan bir soru. Cevap verelim. Det är inte lätt att få jobb utan att behärska svenska. İsveççe'ye hakim olmadan iş zor arkadaşlar. Vilken tid vaknar du? Jag vaknar tidigt. Har du någon bil? Herhangi bir araban var mı? Jag har bil. Kısa cevap. Vad ska du göra efter kursen? Jag ska gå till banken och ta ut pengar. Yani para çekeceğim bankaya gidip. Yine bir şey aldığınız zaman çok sorulur bu soru satıcı tarafından. Vill du äta här eller ta med? Yani burada mı yiyeceksin, alacak mısın poşetle? Jag äter här.
Yine peşinden gelen soru. Något annat mer. Başka bir şey. Nej, det var bra så, tack. Bir şey arıyorum. Förlåt mig. Var finns mjölk? Här. Satıcı da yardımcı olmak istiyorsa um, kom. Så ska jag visa dig. Yani gel ben sana göstereyim. Vad ska du äta ikväll? Yani bu akşam ne yiyeceksiniz? Jag vill laga pizza. Karşı taraf hemen şu soruyu sorar. Vad behöver något? Herhangi bir şeye ihtiyacın var mı? Jag måste köpa mjölk eller ost. Vad är det för datum idag? Bugünün tarihi ne? Bunun farklı söylenişleri var. İşte dagens datum är tjugofemte mars tjugohundratjugotre. Yani yirmi beş Mart iki bin yirmi üç. Kitap arıyorsun. Var är boken? Den ligger på bordet. Masada duruyor. Är vi framme? Soruyorsun. Birisiyle arabayla giderken geldik mi, vardık mı? Nej. Vi kommer fram om en halvtimme. Yarım saat sonra varacağız, ulaşacağız. Ska vi gå ut? Nej, det är kallt ute. Regnar det? Jag vet inte om det regnar. Yağmurun yağıp yağmadığını bilmiyorum. Har någon sett Selma? Är han hemma? Yani o evde mi diyorum? Han är hemma veya han är inte hemma. İkisini de verebiliriz. Evdedir veya evde değildir. Vem träffade hon igår? Hon träffade sin mamma. Varför är du ledsen? Jag tappade bort min plånbok. När kom de hem? Jag vet inte. Vem väntar de på? De väntar på mig. Vem bodde du hos i Malmö? Yani kimin yanında kaldın? Jag bodde hos min vän. Vem pratar du med? Jag pratar med Maria. Vill ni inte dricka mjölk eh, till maten? Vi vill inte. Kan du börja jobba på måndag? Kısa cevap verelim. Ja, det gör jag. Yani başlayabilirim evet anlamında. Brukar de stanna i Sverige på sommaren? Kısa cevap da veririz. Buna uzun cevap verelim. De brukar stanna i Sverige på sommaren. Sadece fiil baştaydı. Fiili ikinci sıraya aldım. Gerisini aynen söylüyorsunuz. Känner du honom? Jag känner honom. Regnar det ofta på sommaren? Det regnar ofta på sommaren. Kan du simma? Kısa cevap verelim. Ja, det kan jag.
Hayır cevabını verelim kısa olarak. Nej, det kan jag inte. Vem kan inte simma? Yüzemeyen kim? Ali kan inte simma. Har ni tid? Jag har inte tid nu. När kom du hit? Yani buraya ne zaman geldin? Jag kom hit för fem år sedan. Yani beş yıl önce geldim. Vad gör han? Han läser tidningen. Vem vet svaret? Hon vet svaret. När levde Hitler? Hitler ne zaman yaşadı? Burada sadece tarihte söyleyebilirsin. nittonhundrafyrtio, fyrtiofem, bla bla. Veya cümleyi uzun şekilde de söyleyebilirsiniz. Hur många äpplen köpte du? Sayıyla bilenlerde hur många diyoruz. Jag köpte två äpple. Yani iki elma satın aldım. Hur många dagar stannar du? Burada kaç gün kalacaksın? Fem dagar. Kısa cevap verin, geçin. Hur länge var du i England? İngiltere'de ne kadar süre kaldın? Fem år. I fem år. I två år. Hur ofta går du på bio? Sinemaya ne kadar sıklıkta gidersin? Två gånger i veckan. Yani haftada iki kere diyebilirsin. Biriyle karşılaştın. Yine benzer bir soru. Farklı şekilde soralım. Yolda biriyle karşılaştın. Vart är du på väg? Cevap olarak jag ska gå till skolan. Hur mycket kaffe drack hon? Hon drack artık ne kadar içtiyse. Är du med på det? Yani buna var mısın? Ja eller nej diyebilirsiniz. Har du träffat honom? Yani onunla buluştun mu? Ja, kısa cevap. Jag träffade honom förra veckan. Vem har skrivit artikeln? Jag har skrivit den. Vad har hänt? Ne oldu? Bilen startade inte. Varför startade den inte? Någon har stulit batteriet. Biraz siz olsanız ne cevap verirdiniz sorusu. Vad skulle du göra om du var kung i Sverige? Yani İsveç'te bir kral olsaydın, İsveç'in kralı olsaydın ne yapardın? Artık bu cevabı sizler verebilirsiniz. Ben kendi cevabımı yazıyorum. Vilken klass går du i? Hangi sınıfa gidiyorsun? Hangi sınıfta okuyorsun? İşte årskurs ett, två, tre size kalmış. När kommer tåget? Tren ne zaman geliyor? İşte tåget kommer, artık bir saat yazarsınız. Vilken har du? Yani numaran ne? Yani bir ayakkabı alırken, bir elbise alırken sorulan soru, hangi numarayı giyiyorsunuz? Orada artık beden numaranızı, ayakkabı numaranızı söyleyebilirsiniz. İşte kırk iki, kırk bir gibi. Birisini soruyorsun. Vem är hon? Vem är han? Cevap olarak da han är pojkvän.
Han är min vän. Vem bär ansvaret? Yani sorumluluğu kim üstleniyor? Vad handlar boken om? Bir kitabı baktınız, soruyorsunuz. Boken handlar om fåglar. Har du varit i Finland? Jag har aldrig varit i Finland. Vad kostar fisken? Fisken kostar fem kronor. Vad vill du ha till middag? Jag vill äta fisk. Vill du eh, skicka mig eh, saltet? Tuzu gönderir misin? Karşı tarafta varsågod diyebilir. Måste vi vänta till imorgon? Vi måste vänta till imorgon. Var går filmen? Yani film nerede gösteriliyor? Film går på bio. Sinemada gösteriliyor. Säljer boken bra? Yani kitap iyi satılıyor mu? Boken säljer jättebra. Vad pratar du om? Jag pratar om böcker. Hur är vädret idag? Vädret är soligt idag. Hava güneşli bugün. Son sorumuzda derslerimizde videomuzdan ilgili olsun. Gillade du den här lektionen? Evet, beğendiyseniz beğenme tuşuna basıyoruz. Yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hej då!